Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılına sayılı günler kaldı. Yine heyecanlıyız. Yeni bir yıla gireceğiz. Yeni yıl yine bir sürü umutlarımız var. İnşallah hepsi gerçek olur diyorum. Geçen sene bu ağacı kurmuştum. Bu sene ne kuracağız, ne kuracağız diye düşündüm. Şimdi bu ağacın kurulumunu hemen sağdaki bağlantıdan izleyebilirsiniz. Bu sene de ufak tefek beyaz bir ağacım var. Ee, biraz sarardı ama olsun, yine de iş görür mü iş görür. Çünkü bu sene çok güzel, e, objeler aldım üzerine asılacak dekoratif. Biraz daha hacimsel olarak büyükler. E, ve yine geçen seneden kalma kırmızı sarı toplarımızla bunu zenginleştireceğiz. Şimdi size neler aldım onları göstermek istiyorum. Öncelikle bu kafamdaki taçla başlayayım. Bunu aldım. Böyle biraz sallanıyor ve üzerinde renkli boncuklar var. Tabii onun kardeşi yine böyle sallantılı boncuklar var. Hacimsel olarak büyük olduğu için bunu takmadım. Çünkü video boyunca kafamda ağrı yaratabilir. Bu iyidir. Bununla devam edeceğiz. Ağacın çeşitli yerlerine sallandırmak için şöyle yıldızlar, halkalar falan aldım. Bunlar güzel duracaktır. Böyle bir yerlerine salladığımız zaman arasından beyaz dallar çıkacak. Çok güzel olacak. Böyle bu, ıı, şey, otriş mi deniyordu buna? O şeyden yaptıkları için, folyodan yaptıkları için güzel yanar döner duruyor. Bu, e, yeşil halkalarda da keza şu markaları kapatayım da reklam olmasın. E, böyle kırmızı kurdeleler var. Onlar da gayet güzel. Bunlar da ağacımızın üzerinde yerini alacak. Ve tabii ki benim en çok sevdiğim bir kurabiye, zencefilli kurabiye. Kurabiye adam olmazsa olmazdır. Bunu özellikle bu boy aldım. Bunu böyle hani altlara doğru biraz ortaya yerleştirmek istiyorum. Mesela bu ağaçta da böyle durabilirdi. Güzel olur böyle. Yani har-, harbiden yeşile de çok yakıştı. Özellikle de bu rengini aldım. Bunun beyazını yapmışlar falan böyle ama yani sonuçta bu bir kurabiye değil mi? Kurabiye ama yenmiyor. Kurabiye renginde olmalı. İşte bu da güzelce ağacımızın üzerinde yerini alacak ama nerelerde duracak bilemiyorum. Altlarda kalırsa üzülme, tamam mı? Ay zil çaldı. Videonun ortasında zil çalar mı? Çan sesi oraya geliyor mu bilmiyorum ama bakın bunun üzerinde de böyle şeyler var. Bakın burada yer alıyor ama bu seferkiler daha bir orijinal değil mi? En azından hani, e, sim ya da boyama değiller ya da hani kırılabilecek camdan, hani mikadan değiller. Bayağı güzel sarmal şeyler. Hoşuma gitti bunlar. Yani biraz, e, fiyatları diğerlerine göre tuzlu ama olsun. Bir de bunun böyle ikilisi var. Yine ben şu hani etiketi arkaya bir yere saklayayım. Hemen gösteriyorum size. Bakın tüylerim de uçuşuyor. Ay şimdi göstereceğim ürünün tüyleri bu da.
Ya da şapkadan da düşmüş olabilir, bilmiyorum. Evet bakın bu da böyle. Bu da güzel. Bundan bir tane aldım. Hepsinden böyle ikişer tane almışken bundan bir tane aldım. Çünkü neden? Bu da böyle yukarıda, böyle ortalarda bir yerde durur. Diğer iki baston da aşağılarda böyle bir altta bir üstte çaprazlama e, durur diye düşünüyorum. Bu da çok güzel. Böyle yanar döner renkleri mevcut. Ve yine e, ağacımızın ortalarına doğru bakın üzerinde boncukları da var. Çok güzel değil mi? Hani böyle kapı süsü mapı süsü gibi kullanılıyor ya. Bu da böyle ağacın üzerinde eminim ki e, dolu dolu olacaktır. Fakat şimdi bunları ben ağacın görünen yüzüne taktıkça ön yüzü çok dolu olacak. Demek ki toplar yanlarda kalmış olacak. Bir de e, ışık dolama faslımız var. Biliyorsunuz ki bir ağaçtaki en sıkıcı şey e, ışık dolama faslıdır. Ama bunun için çok geç bir ürün gördüm. Şimdi sipariş versem kesinlikle yeni yıla yetişmez. Yani bu ağaçlara yetişmez. Belki Şubat'a bile gelir. Böyle aynı bakın böyle ortası delik bir halka yapmışlar. Ağacın tepesine geçiyor. Buralardan böyle on altılısı, yirmilisi, yirmi dörtlüsü dal şeklinde ışıkları sarkıtmışlar. Direkt geçiriyorsun ve diğer ışıkları böyle yayıyorsun ağaca. Önümüzdeki sene tabii ki bizim ağaçta da yerini alacak. Beyazın üzerinde nasıl duracağını bilmediğim sarı parıltılı ve beyaz kar taneli desenleri olan ki hani bu da baskı değil ya da ne bileyim hani öyle e, ki yapıştırma kağıt değil. Baya baya metalden bir ürün yapmışlar. Yine e, kırmızı folyoyla da sonunu şey yapmışlar. Tek eksiği içerisine bir çan koyabilirlerdi ama koymamışlar. Olsun, bununla da idare edeceğiz. Ve iki tane aldığım bir ürün yine şapka. Gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? Boncuklardan buraya hemen e, ne deniyordu buna? Kokina mı? Kokina mı? Öyle bir şey deniyordu bu e, bitkiye. Ondan koymuşlar yapraklarıyla birlikte. Gerçekten ağacın üzerinde çok güzel duracağını düşünüyorum. Belki biraz böyle durabilir. Çünkü asma yeri bakın bu şekilde. Evet, böyle duracak demek ki. Olsun, dursun, idare eder. Ve onların ayakkabı şekli sözde Noel Baba'nın botları şeklinde yapılmış ve yine meşhur yılbaşı çiçeği dediğimiz kukina. Belki yanlış söylüyor olabilirim ama biz ona yine en azından yılbaşı çiçeği diye devam edelim. Böyle güzel beyaz şeridi var. Sözde hani pamuk falan diye hayal ediyoruz ya böyle. E, ve kırmızı yine otriş tüylü güzel parıl parıl bir bot. Biraz çam ağacımın üzerinde yer alabilecek bir figür. Noel Baba figürü. Yine aynı şekilde beyaz sakalları, kırmızı bir burun koymuşlar. Gözler çok iyi değil mi? Hareket ediyor içeride. Yani hani oraya bir boncuk yapıştırıp e, geçmemişler. Yine güzel parıltılı bir kemer tokası mevcut. E, ten rengi güzel yapılmış. Böyle hani beyaz yapalım es geçelim dememişler. Bu da yine böyle ışıl ışıl, bayıldım buna da. Ve bunlar inanır mısınız çok pahalı değiller. Yani diğer figürler elli altmış lira civarında. Bunlar yüz yüz on beş. Sanırım bir tek e, şeyi yüz otuz beş liraya aldım e, ebatından dolayı zencefilli adamı. Bir yılbaşı karsız düşünülebilir mi?
Tabii ki hep hayallerde, yani çok nadirdir denk gelmişimdir yeni yılda kar yağmasını, iki kere falan herhalde. Bir de yılbaşı sonrası iki bin yirmi iki yılında bir vortex yaşamıştık. Biliyorsunuz ki her yer beyaza bürünmüştü. Ben de havalimanında mahsur kalmıştım o gece. Evet, bu da onun eseri. Kardan adam. Bir tane de kardan adamımız var. Beyaz ağacın üzerinde beyaz nasıl gözükecek bilmiyorum ama benim ağacım en azından bu kadar beyaz değil şu an. Ve tepe yıldızımız. Yıldızımı biraz büyük seçtim. Neredeyse ağacın zaten sivri kısmı kadar bir yıldız var. Olsun, bu sefer ışıklı parlak değil. Simlerden yapılmış işte sert bir metal materyali var. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki kartondur, kalın bir karton. Ee, bunu kullanacağım. Ee, hafif olsun istedim. Çünkü ağacım zaten küçük, fazla ağırlığı taşıyamaz, dalları sarksın istemiyorum. Ee, bu da onu güzel, e, tepesini şenlendirecektir. Ağaç benim kadar bile değil boy olarak. Tam olarak hatırlamıyorum. Şu an karşımda ona bakıyorum ama yani, e, güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bu yeni ürünler bayağı janjanlı. Ve tabii ki olmazsa olmaz ışıklarımız arkadaşlar, adaptörlü çam ağacı ışığı bulmak gerçekten büyük bir işkence. Yok. Hepsini pilli yapıyorlar. E, pil de dayanmıyor. Dayanmıyor. Yani bir iki saat ağaç yanıyor böyle süslü püslü. Görüyorsunuz ışıl ışıl. Ondan sonra bakıyorsunuz ışıklar zayıflamış. Yani şunun üzerinde hani metrelerce bir ışık yok. Ee, sanırım üç metre var. Onun da hani alt kısmı pek seyrek, üst kısmı daha çok yoğun. Ama Allah'tan yani adaptörlü. Bunları da buldum bu sene adaptörlü. Adaptörlü yapıyorlar. Bu sefer de şeyden çalıyorlar, metreden çalıyorlar. Yani yaklaşık dört metre, dört dört sekiz metre. E bize dört metre küçük bir ağaca da yeteceğini düşünüyorum. Hadi hemen şimdi ağacımızı süslemeye geçelim. Evet arkadaşlar, ben ve ağacım hazırız. Dediğim gibi biraz benden kısa bir ağaç ve dalları şu an karman çorman olmuş. Görüyorsunuz ki öteki ağacımız heybetiyle arkada. Bunu da biraz yana doğru çektim. Ee, bana biraz alan açtım. Bu ağacı da biraz öne getirdim. Belki alt kısmı görünmüyor olabilir ama daha sonrasında ben, e, güzel bir final yapacağım. Böyle daha yakından çekeceğim. Şimdi hemen hızlandırılmış bir tura geçiyoruz. Ağaç dallarını açıyorum ve ışığımızı doluyorum. Evet, bence idare eder. Çünkü üzerine asacağımız süslerle eminim ki o boşluklar kapanacaktır. Biraz ayağında dengesizlik var. Bunu yıkarken o vidası kaybolmuş. Ben ayağına bir ayar çektiğimde daha da dik duracaktır. Şu an biraz sallantıda ama olsun. Hemen ışığımıza geçiyorum. Her zaman diyorum işte bir ağacın en zorlu kısmı şu ışığı monte etmek. Aklıma başka bir fikir geldi. Neden yukarıdan aşağıya doğru gidiyorum? Aşağıdan yukarıya doğru geleyim.
Şimdi kendi kendime diyorum ki yine bol keseden aşağılara dolamaya başladım. Bakalım üst katlara yetecek mi? Evet arkadaşlar, bence yetecek gibi. Neden? Yani demek ki dört metre bir e, şeye, ağaca gerçekten güzel yetiyor. Ama bu boyda. Bunun boyu da herhalde bu bir elli falan olsa gerek. Ben bir yetmiş beşim. Aramızda bir yirmi beş santim kafa boyu vardır herhalde. Ee, nereden geçirdik? Şuradan dolayayım mı seni? Hı? Nereden ne yapacağımı da bilemedim şu an. Şöyle. Hı. Bakayım. Şöyle bence oldu gibi. İyi de benim şimdi kablom çok uzakta. Ben seni nasıl takıp da böyle bir yandığını görüvereceğiz. Ama yapacağım. Hemen bakıyorum, deniyorum. Evet arkadaşlar, oldu gibi ama ben bir de şöyle bir önden bakmak istiyorum. Yani bir eksiğimiz var mı? Var. Bir şey gördüm. Şurada biraz heh, şu mesafeyi şöyle yaparsak, e, bakayım başka var mı? Şöyle yaparsak sanki daha dolu dolu oldu gibi. Bence oldu. Olmadıysa da artık yapacak bir şeyimiz yok. Evet, ışıkları yanmaya devam etsin. Ben şöyle tepe yıldızını yerleştirmek istiyorum. Bakın oldu mu? Olmadı. Çünkü neden biliyor musunuz? Demiri burada kaldı. Bakın o demir de içeride dursun. Evet, biraz yamulduk. Olsun. Yamulabiliriz. Yamulmak iyidir. Boş verin. O kadar üçünü beşini düşünemeyiz biz bu işte. Oldu mu? Oldu. Bakın bunu böyle asmak istiyorum. Dediğim gibi beyaz dallar arasında güzel gözükecek. Bunu da şöyle arkaya bir yere. Benim daha biraz zırt pırt önünden geçmem gerekiyor ama olmaz ki. Dediğim gibi ağacın önünü biraz kapatmam olsun. Bakın bir de yıldızımız var. Bu yıldızımız için de bence burası çok uygun gözüküyor. Şöyle bu dalı da bunun içerisinden çıkartırsam eğer. Evet, bence çok güzel oldu. Harika. Şimdi hemen diğer süslerimi alıyorum. Süslerimi alırken bir şey dikkatimi çekti. Bunu buradan alayım arkadaşlar. Bunu biraz böyle şöyle asayım. Şöyle şu tarafa doğru. Biraz bu yanda kalsın. Ya da ne bileyim hani şöyle de olabilir aslında. Bakın şöyle arkada, şurada. O boşluk sanki tam ona göre yapılmış. Şöyle dönebilir. Çünkü bu büyük olanımız var. Büyük olanı biliyorsunuz ki şöyle kapı süsü gibi böyle asmak istiyorum. Bence şu an cuk diye oturdu oraya. Hemen bastonlarımı da dediğim gibi biraz daha böyle onun tepesine yukarıya asmak istiyorum. Bu bastonlar da burada çok güzel durdu. Diğer iki bastonumu da birazcık yanlara asayım ki ağırlık dengelensin. Mesela, mesela şuraya, şurası çok uygun.
Evet, bakın onu da böyle yapalım. Böyle gözüksün. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Bakalım bu da bu da burada dursun. Böyle. Bakın şöyle de çevirelim. Çevirdim onu da, bak böyle kamufle ettim. Şu an önden nasıl duruyoruz? İyi gidiyoruz. Bunun daha bir sürü topları gelecek. Şöyle biraz arkaya şey çekiyor. Ee, siz söyleyin. Işık çekiyor öne doğru ama kapatabilirim onu her an. Potinlerimiz var efendim. Potinlerimizi de bir yerlere iliştirivereceğim. Potinlerde bence şurası çok uygun bir potin için. Böyle bize bu yılbaşı çiçeğini göstersin. Bunu da hemen şöyle şu yandan sarkıtmak istiyorum. İyi de arkadaşlar benim şeyim kaldı ya. Siz söyleyin adını. Nereye koyacağım ya bunu? Aa, benim kurabiye, bunu alıyorum o zaman arkadaşlar. Kurabiye adamım orada durmalıymış. Şu an ona karar kıldım. Oo, kurabiye adam sen ne yaptın ağacı indirdin yere? Heh, bak böyle kurabiye adamım şu an çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi. Bunu da o zaman gelene gidene gö- gö- görsel olsun. Arkada dursun değil mi? Hı, bak şöyle koydum. Onu da böyle asıyorum. Evet. Çok güzel oldu şu an. Biraz şu yanımız boş oldu ama şimdi efendim şapkalarım var. Şapkalarımı da takıyorum. Ay şapkam düşüyordu. Şapka düştü kel gözüktü dermişim. Tamam, bu da burada dursun. Bundan e, şey mütevellit. Bir de çamımız var. Çam, şey çamımız diyorum. Çamımız zaten burada. Çanımız var. Çanımızı nereye koysam acaba? Çanı da şöyle arkaya koymak istiyorum. Bakayım. Şöyle. Heh. Şöyle biraz bakayım, bunun dengesi bir şaştı. Evet, bence çanı da böyle koyarsak şöyle yandan sarkıtmalı. Güzel olacaktır. Böyle. Bakayım. Olmadı. Beğenemedim bir türlü. Şöyle bir önden bakmam lazım benim acilen. Hmm, tamam. Şimdi bu ağacımızı şöyle biraz benim arkaya doğru yatırmam lazım. Arkaya doğru kanırttırmam lazım ağacı. Ağacı evet, bakın kanırttırınca sanki biraz kendini derledi topladı gibi oldu. Oldu vallahi. Tamam. O zaman bunu da şey yapıyorum hemen. Buradan sarkıtıyorum dediğim gibi. Böyle yanda durur bize. Şunu da, şu dalı da şöyle alıyorum. Ona yer açıyorum. Açtım. Ee, bir şapka buraya takmıştık. Bir şapkayı da o zaman diğer tarafa takmam lazım. Evet bakın. Onun da yeri böyle olsun.
Hemen bakın böyle alıyorum. Şapkayı böyle çeviriyorum. Buradan şu dalın arasına atıyorum. Bu durumda bu potini buradan alayım. Çok yakın oldu. Potinin bir tanesini öyle koyduk. Yakın mı makın ama olsun. Mecbur kullanacağız. Heh. Bakın böyle, tamam. Potinimiz de böyle dursun. Şöyle. Aradan gözükür o da arkadan. Başka nelerimiz kaldı hemen bir bakıyorum. Noel Baba'mız var daha. Noel Baba'yı nereye koyacağız ya? E, Noel Baba sen burada durmalıydın. Aa, arkadaşlar böyle ufak tefek değişiklikler oluyor tabii ki. Bir ağaç süslemek kolay değil. Bakın bunu da böyle koydum. Şöyle. Yer açın Noel Baba'ya. Şöyle. Tamam. Bunu o zaman bunu bunu da biraz aşağılara takıyorum şöyle. Hı. Onu da en aşağıya taktım. Daha durun, kardan adamım var daha. Kardan adamımı koyacak yerim yok. Şu bakayım şurada senin içeriye gömülmeni engelleyen bir şey olmalı. Hı. Tamam. Şunu da şöyle açalım. Hı. Oldu. Ee, kardan adamımı da kardan adamımı da buraya sallandırmak istiyorum böyle. Kardan adamı da böyle burada güzel durdu. Dediğim gibi e, ağırlık yapıyorlar. O yüzden altlarını diğer dallarla desteklemem lazım. Şimdi bir de ben bir önden bakayım. Ee, şu tarafım biraz çok yavan oldu. Oraya bir şey getirmem lazım. Ne getirebilirim? Tabii ki bunu. Ya da bunu böyle burada asalım. Böyle. Bunu böyle asalım. Bu yavanlık gider böylelikle. Şöyle bakıyoruz. Evet. Hı. Şimdi ben de bir önden bakmak istiyorum. Evet, gerçekten de e, güzel oldu. Böyle değişik süsler kullandım. Çok hoşuma gitti. E, böyle bir bütün. Şimdi elimizde ne var ne yok toplarımızla artık süsleyebiliriz. Sanırım bir ağacı ağaç yapan en güzel şey bu ışıl ışıl duran toplar. Tabii iplikleri o kadar çok birbirine geçmiş durumda ki bunları ayırmak bile çok güç. Arkadaşlar ağırlığı sanırım hep bu tarafa veriyorum. Burası çok yavan kaldı diye düşünüyorum toplar konusunda. Bir de buraya asayım. Çünkü bundan sonraki toplarım hep küçük toplardan. Evet, e, şimdi ne yapalım? E, şu kırmızıyı ne tarafa takayım? Kırmızıyı bu tarafa takayım biraz. Şöyle şuradan sarksın. Şöyle biraz mat çünkü. Aa, bunun ipi yok. İpi yok bunun. Şuraya da bir kırmızı sallandıralım. Şöyle. O da mat çıktı şansımıza. En güzel parıldağın da şeyi yok, ipi yok. İp yoksa ama şey el, e, top olmayabilir ama elmalarım var. Bir de elma buraya sarkıtayım.
Ondan sonra bir elma şuraya sarkıtmayayım. Böyle burası daha iyi sarkıtmak için. Işıl ışıl bir baston şekerim mevcut. Baston şekerim şurada dursun böyle. Ondan sonra kar tanelerim mevcut. Kar tanelerini de sallandırmak istiyorum. Böyle alelade. Şöyle aradan gözükür, o parıldar bize. Ee, bir tane de şuraya zencefilli adam, ay hep dalların arasına girmiş. Biraz buraya çok ağırlık veriyorum. Yani hep o tarafta durduğum için ama burası da çok fakir kalmasın. Şöyle biraz e, şey yapalım. Siz söyleyin. Aşağılardan gidelim. Şöyle sarkıtalım onları. Böyle bize güzel gözüksün. Ve bir de şuraya sallandıralım. Nasıl gidiyoruz ya? Aa, bence çok dolu dolu olma yolunda iyi ilerliyoruz. Evet, bence çok güzel oluyoruz yani böyle. Devam edelim mi biraz daha süslemeye? Yani kutularca süsüm var ama e, çok da boğmak istemiyorum. Bence bu kafidir. E, çünkü kar yağmış havası var bu ağaçta. E, biraz kendini göstermesini istiyorum ağacın da. Fazla kaybolmamasını istiyorum. Şöyle ben de bir uzaktan bakayım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani anlatamam size, muhteşem. Sadece birkaç bir şeyler daha eklemek istiyorum. Şöyle aralara böyle ufak toplarım kaldı elimde kalmasın. Şöyle. Ay. Ay, umarım kırılmamıştır. Yine kendi bildiğimiz yoldan gidelim, yakınımızdan. Böyle. Şöyle şu altlara. Altlar gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama bence şöyle biraz buraya. Biraz da buraya. Evet, bence bence güzel oldu. Tek bir sıkıntımız sarı topumuz çok azmış. Aslında az değil. Bir dakika. Dediğim gibi bende süs yok yok. Bütün piyasayı ben süpürmüşüm dermişim süs konusunda. Şöyle yaldızlı oraya taktım. Keza bir tane de yaldızlı buraya takayım. Şöyle altın parlak buraya takayım. Gerçi burada altta büyüğü var ama olsun. Şimdi bence kafi. Daha fazla dokunmak istemiyorum. on numara bir ağaç oldu bu da. Ee, güzel. Ee, hava da o kadar bozuk ki zaten. Yani böyle gökyüzü kararmış durumda. Bugün lodos var. elli kilo altı insanlar dışarıya çıkmasın dermiş. Uçabilirlermiş o derece yani. Düşünün kaç nokta esecekse. Evet, güzel oldu.
Ben bayıldım. Hadi bakalım yakın plan bir tur atalım. Evet arkadaşlar, şöyle kameram titreyebilir. Çünkü kendi elime aldım. Bakın ya, o kadar güzel durdu ki şu an. Ay hışır hışır poşetlerimin sesi de geliyor. Bakın az önce size ne dedim? Yeşil ağacın altında çok fazla ışık yok. Şimdi bakın beyaz ağacıma biraz da nefes nefese kaldım. Ağacım çok güzel oldu. Böyle muhteşem şöminemiz de yanıyor burada. Ve bizim zencefil adamımız. Ay ışıklarım bir söndü, lütfen biraz yanar mısınız? Hadi bakayım. Şöyle biraz ortamı şenlendirin. Evet arkadaşlar, yine güzel bir şeyler çıkardık ortaya. Biraz enerji sarf ettik, yorulduk. Hani ter döktük ama döktüğümüz tere de e, değdiğini inanıyorum. Tabii ki burada yer almayacak. Şimdi onu başka bir yere transfer edeceğim ben oturma odasına. E, hemen orada da yine televizyonun yanında yerini alacak. E, çok güzel oldu ya. Gerçekten ışıl ışıl oldu böyle. E, mükemmel görünüyorlar. İkisi de yan yana çok eşsiz oldu. Sanki hani böyle gerçekten e, orman içerisinde ağaçları böyle biz donatmışız gibi e, hava verdi. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için her şeyden önce sağlık diliyorum. Sağlıksız hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir sağlığımız olmasaydı, işte yataklardan kalkamıyor olsaydık bu heyecanları yaşayamayacaktık. Sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket, e, para, para dilenmeden de olmuyor tabii ki. Evet, e, bakalım iki bin yirmi beş yılına nasıl gireceğiz, neler sizlerle birlikte paylaşacağız. E işte göreceğiz hep birlikte. Evet, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bay bay.